İlerideki batık gemi ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, ben çok merak ediyorum. Oraya gidip yakından görelim. Öğretmenimiz batıkların çok tehlikeli olduğunu söyledi. Daha fazla yaklaşmamalıyız. <laughs> Buradayız. Bakın, burada bir pencere var. Açalım pencereyi. Arkadaşlar. Pencere birden üstüme kapandı. Açılmıyor. Burada sıkıştım kaldım. Yardım edin lütfen. <laughs> Pencereyi açmamız lazım, evet. Merak etme Yunus Dolly. Öğretmenimiz geldi. Şimdi seni kurtaracak. Dolly, panik panik yapmadan geminin üst kısımlarına doğru yüzmen lazım. Herkes merakla ve heyecanla Yunus Dolly'nin çıkmasını bekliyordu. <laughs> Dolly, buradayım. Sesime doğru gel. Dolly hiç umurunda değil bizim Yunus Dolly'nin.